Bir varmış, bir yokmuş. Futbol topunun peşinde koşmayı seven, gönlünü Galatasaray'a kaptırmış Toprak adında bir çocuk varmış. Toprak'ın odası Galatasaray bayrakları ve posterleriyle doluymuş. Her sabah uyandığında büyük bir sevgiyle formasını giyermiş. Bir gün, hayatını değiştirecek sihirli bir macera yaşayacağını bilmeden uykuya dalmış. O gece Toprak'ın odasında bir ışık belirivermiş. Bu ışık, yavaşça büyüyüp Galatasaray'ın sembolü olan altın aslana dönüşmüş. Aslan, derin bir sesle Toprak'a seslenmiş: "Sevgili Toprak, Galatasaray'ın en cesur ve en sadık taraftarlarından birisin. Bu gece senin için büyülü bir sürprizim var. Hadi, gözlerini kapat ve beni takip et." Toprak, heyecanla gözlerini kapatmış. Bir anda kendini Türk Telekom Stadyumu'nun ortasında bulmuş. Stadyum, altın ışıklarla aydınlanmış ve tribünlerde aslanlar tezahürat yapıyormuş. Toprak etrafa bakarken, karşısında Galatasaray'ın yıldızları Mertens, Icardi ve Kerem Aktürkoğlu'nu görmüş. Hepsi de Toprak'a gülümseyerek bakıyormuş. Mertens, nazik bir sesle Toprak'a yaklaşmış. "Merhaba küçük dostum. Bu gece seninle futbolun sihirli sırlarını paylaşacağız. Futbol sadece gol atmak değildir. Arkadaşlık, takım ruhu ve dürüstlük de bu oyunun en değerli hazineleridir." Icardi, Toprak'ın eline sihirli bir futbol topu vermiş. "Haydi, bu topu kaleye doğru sür," demiş. Toprak, topu ayağında hissedince bir enerji dalgası hissetmiş. Top adeta sihirle doluymuş. Kaleye doğru hızla koşarken, bir anda Kerem Aktürkoğlu önüne çıkmış ve parlayan ayaklarıyla topu ustalıkla kapmış. Kerem, kahkahalar atarak Toprak'a bakmış. "Futbolun sihri, sadece hızda değil doğru zamanda doğru kararı vermekte saklıdır. Sahada her zaman aklını kullanmalısın." Toprak, bir şeyler öğrenmek için sabırsızlanıyormuş. Yıldız oyuncularla birlikte antrenman yapmaya başlamış. Mertens, ona pas vermenin sadece bir hareket değil, takım arkadaşına olan güvenin bir işareti olduğunu öğretmiş. Icardi, doğru zamanlamayla atılan bir golün ne kadar etkileyici olduğunu anlatmış.
Ve Kerem, takım arkadaşlarına olan saygının oyunun ruhunu nasıl güçlendirdiğini göstermiş. Antrenmanın sonunda, stadyum bir kez daha ışıkla dolmuş. Mertens, sihirli bir hareketle Toprak'ın üstüne Galatasaray forması giydirmiş. Bu forma, sadece bir giysi değil, aynı zamanda Toprak'a futbolun gerçek anlamını hatırlatan bir hatıra olmuş. Aslanlar, tribünlerden zafer tezahüratları yaparken, Mertens, Icardi ve Kerem Toprak'la vedalaşmış. "Bu gece öğrendiklerini asla unutma Toprak," demişler. "Senin gibi bir Galatasaray aşığı için futbol, sadece bir oyun değil, aynı zamanda kalplerin birleştiği bir sihirdir." Toprak, gözlerini tekrar açtığında kendini yine odasında bulmuş. Ama bu sefer, kalbinde sihirli bir hatıra ve Galatasaray'a olan sevgisi daha da büyümüş olarak. Ve o günden sonra Toprak her futbol oynadığında, Mertens, Icardi ve Kerem'in ona öğrettiklerini hatırlayarak sahada büyülü adımlar atmış. Artık futbol onun için sadece bir oyun değil, bir masalın içinde yaşanan gerçek bir macera olmuş. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın.